İsa'nın getirdiği bir inanç sistemi gibi gösterip arkadan pagan adetleri ve ritüelleri uygulan.
Ya arkasından pagan inançlarını, Hristiyanlığını sözde içerisine koymuşlar.
Tabii. Yani
Daha açıklayıcı.
Bir şey ekleyeceksin.
Hristiyanlık diye bir inanış
Evet.
Yok yok.
aslında yok ve o günkü İncil dahi yok şu anda ortada.
Bir şey mi ekleyeceksin? Ondan sonra sayıda geçelim. Sen ekle ekleyeceğini.
Şöyle, zaten normal şartlarda Hristiyanlığın Ortodoks mezhebinin Müslümanlığa çok daha yakın olduğunu görüyoruz.
Maalesef. Evet.
Ve bu kişiler de geçmişte
Aramice.
Aramice diline mensuplar ve bu zaten etik olarak normalde Vatikan'dan da çok farklı olan bir durum. Burada şunu da anlayabiliriz. Papa bugün Hristiyan aleminin Tanrı'nın bu dünyadaki yansıması olarak bakılıyor Vatikan tarafından.
Tabii.
Ancak Ortodokslar tarafından bugüne kadar Tanrı tektir ve onun peygamberleri vardır. Yani aslında Müslümanlığa yakın bir inanışta olduğunu duruyoruz. Buna peki şu anda bize en yakın kişi kim duruyor diye bakarsanız halen daha Moskova duruyor. Yani biz aslında burada şunu da okumalıyız. Evet, bu bir birleştirici bir faktör gibi barış falan diye görülebilir. Ancak burada şunu da görüyoruz. Patrikhanenin Moskova ile kendi mezhebinden direktman siyasi emeller üzerinden ayrıldığını ve Rusya'ya karşı baş kaldırdığını da görüyoruz.
Putin Müslüman oldu diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
İnanış olarak yakın esasında. Hazreti İsa'nın peygamberi <laughs> olduğuna inanıyor yani.
Var o bir resmi var onun, biliyor musun? Kur'an'ı kaldırıyor falan.
Evet. Olduğunu zannetmiyorum ama.
Ve ben mesela Moskova'da ben iki kere cuma namazı kıldım ben Moskova'da. O büyük bir cami var. Polis kilometrelerce barikat orada, Rus polisi. Ya o da şundan dolayı, yani güvenlik sağlanıyor orada. Yollar kapatılıyor. Kaç bin kişi Moskova'da çok büyük bir camide kaç bin kişi cuma namazı kılıyor. O zaman şey demiştim, yani bu Moskova'dan da başlıyor <laughs> İslamiyet buraya da yayılıyor. Seyit sen ne diyorsun? Biraz gençlerden, Avrupa'daki gençlerin bakışından, yani Fatma'ya da sorduğum sorudan devam edelim.
Evet, yani şimdi hocam da dedi, siz de dediniz. Güneş batıdan doğuyor manasını aslında mecaz anlamda tabii yok.
O biraz zahiri. Yoksa ben onun bir kutup taklası olacağı o başka bir şey. Ha.
Tabii. Mecaz anlamda gerçekten bunu böyle yaşadığımız, anladığımız bir dönemdeyiz. Gazze meselesi mesela son dönemde hepimizi kasıp kavuran ve dahi bu Papa'nın gelişi, ritüeller diyoruz. Nitekim bizim gençlerimiz de aslında bu noktada bence bilinçli olmaları gerekiyor. Şimdi hocalarımız çok güzel açıklamalar yapıyor. Ben dinledikçe aslında bizim gençlerimiz de keşke bu konulara vakıf olsa da neyle karşı karşıya olduğumuzu...
İşte bak seninle başladık. Sen mesela maşallah biz daha önce de yayın yaptık Seyit'le.
Eyvallah.
Seyit Instagram'da çok ciddi içerikler çekiyor gençlere yönelik. Ve karşılığı da ciddi anlamda izleniyor.
Çok teşekkür ederim.
Olman önemli o yüzden.
Evet, yani bu uyanışın bence biraz daha farkına varmalıyız. Şimdi İslam kendi acaba bakiyesini beğenmiyor da İspanya'dan veya daha farklı ülkelerden kendine yeni bir oluşum mu çıkartıyor diye aslında korkmamız da gerekiyor. Çünkü bizim içimizdeki gençler tamam bir şeyler yapmaya çalışıyoruz Gazze için, Filistin için ama yeterli değil miyiz? Bunun farkına varmamız gerekiyor.
Ya da gençlere anlatamıyor muyuz yeterli olarak?
O da yani
Yani mesela bir kahveci markası konuşuyorsun ama anlattığın zaman bir siyasi partiyle
Bence anlatamıyoruz da bence. Çünkü gençler vizyonları da çok geniş, IQ'ları da yüksek, analitik
tabii.
özdeşleştiriyor onu mesela.
zekaları da çok kuvvetli ve hakikaten denklemleri doğru çözmek istiyorlar. Bizde maalesef aktarımda büyük sıkıntı var.
Cevap veremiyorsun. Yani din konusunda çok soruları var, cevap veremiyorsun.
Cevapları yok.
Hani Müslümanlık şu niye böyle, cevap veremiyorsun.
Evet. Aslında cevaplar var ama anlatan dillerde
Mantık düzeyinde anlatamıyoruz hocam.
Anlatamıyor.
Evet.
problem var.
Anladım.
Yani
Evet.
Yani şu an gençler mantık düzeyinde açıklamalar bekliyor. Biz onlara sadece ayet bu diyoruz. Ama ayeti mantık düzeyinde
Daha ayete gelmeden önce adam
Tabii.
anlatamazsak çocuk nasıl anlayacak?
ateist.
ayeti de doğru anlatamıyorlar.
Hocam o olay
Tabii.
O sıkıntı.
şöyle. Adam ateist diyorsun ki ayette bu var.
Tabii.
Ateist adam daha oraya gelmedi.
Yok.
Kur'an'a, kitaba gelmedi.
Mümkün değil.
Daha yaratıcıda.
Evet. Sen bir mantığını anlat.
Evet. Reklama gideceksen toparla. Sana bırak. Evet.
Büyüklerimizin görevi tabii anlatmak ama gençlerimizin de biraz anlamaya açık olması lazım.
Evet.
Siz şimdi ritüel diye böyle konuşunca mesela büyüklerimiz, gençler bir korkuyor. Acaba nedir, ne değildir bilmediğimizden aslında öğrenmek istememiz de gerekiyor. Aslında ben hemen şöyle toparlayayım. Gençlerimizin biraz da kendi içindeki ışığı fark etmesi gerekiyor hocam. Yani şimdi Papa diyoruz. Çok değerli bir şekilde karşılandı. Ama geçmiş tarihte Papa'ya bizim hükümdarlarımız nasıl bir muamele gerçekleştirmiş? Bunu gençlerimiz araştırsa kendi içindeki ışığı keşfeder diye düşünüyorum. Çünkü karanlık ışığa hükmedemez biliyorsunuz. Biz de içimizdeki ışığı eğer keşfeder ve gerçekten doğru bir şekilde öğrenir ve gereken şeyleri yaparsak bence gençler adına da, İslam adına da, Gazze adına da en hayırlı iş yapmış oluruz.
Mesela gençler şu an ne istiyor? Yani medyadan işte sorularına cevap ya da işte belli makamlardan cevap mı, dinlenmesini mi? İşin içerisinde dindir, ibadetlerdir, inanç, yaratıcı ya da şu anki iç siyasetteki saçma sapan bir kaosun nedenleri. Çünkü kutuplaşma var. Gençler bile şu anda 15-16 yaşında çocuklar particilik oynuyorlar. Sen bir şey söylüyorsun, aileden gördüğü ya da televizyondan, belli kanallardan izledikleriyle birbirlerinin düşman. Okulda bile şu anda ortaokul, lisede şucu bucu oluşturdu. Yani gençler şu an ne istiyor?
Ya bu tarih boyunca tabii şucu buculuk maalesef vardı.
Ama şu an çok kutuplaştı.
Hep tabii yani her şeyde kutuplaştı. Her fikirde bir zıt görüş ilan edildi. Aslında biraz şundan da kaynaklı. Bize özgürlük adı altında mesela işte 1+1 eve çık, rahat bir yaşam sür, kimse sana karışmasın.
Ailen gerek yok olmasın.
Ailene gerek yok, hocana gerek yok, hocanın sözünü dinleme, işte anne babayı çok takma falan diye öğretildi ama dünyanın farklı, yani bence rol modeller ve sosyal medya bunda en büyük etkiyi gösterdi.
Kim öğretti bunu? Rol modeller. Sosyal medyadaki rol modeller.
Biz sosyal medyada biraz daha böyle hayırlı işler yapalım diye uğraşıyoruz ama bu bile zor. Yani çünkü o kadar fazla şer var ki insanların zihni, şimdi ritüel diyoruz veya daha farklı büyülerden bahsediyoruz. Bence günümüzün yani en büyük sıkıntılı işlerinden biri şu telefon içindeki uygulamalar. Instagram'ları daha farklı uygulamalardır. Gençler bir telefon aracılığıyla binlerce şeyi yanlış öğrenebiliyorlar. Doğrudan çok yanlış olduğundan yanlış şeyleri alıyorlar ve böyle hayatlarını sürmeye çalışıyorlar. Bu da tabii gençlerin aslında okuyup araştırması gerektiğini, Hocalarımızı belli noktalarda, hatta birçok noktada dinleyip ona göre bence geleceklerini şekillendirmesi gerektiğini ben düşünüyorum.
Bu arada 2 gün önce Belçika'da mıydı? Ortaokula kadar düştü telefon yasağı.
Avustralya'da.
Nerede?
Avustralya.
Avustralya'da mıydı?
Evet.
Yani ortaokul, lise bayağı
Yasaklandı.
15-16 yaşında
telefon kullanımı. Hatta galiba Avustralya'daki sosyal medya
Yasak.
Evet, Instagram'a girmek.
yasak değil mi? Şimdi bak Avustralya diyorsun, işte Belçika diyorsun, şudur falan, Fransa falan diyorsun. Ya Türkiye'de desen ki 15-16 yaşından önce sosyal medya kullanımı yasak. Ne olur?
Taşa tutar. <laughs> Ya TikTok kapansın bana sorarsanız.
Ya işte anlatabiliyor muyum? Şimdi bu adamlar özgürlük, medeniyet diyorsun.
TikTok kapatılmalı.
Koşa koşa medeniyet tırnak içerisinde dediğin ülkelerde aa burada bitmiş ben orada yaşarım diyorsun. Ekonomik sorunlar başka bir şey. Çözülmeyecek şeyler değil. Ama şimdi bu adamlar bu yasağı getirdiğinde kimse konuşmuyor.
Ama
Konuşun hadi.
Biz kötü tarafını alıyoruz hep yani hep böyle oldu. TikTok diye bir uygulama var. Birçok ülkede yasak.
ya bizde
Ama ülkemizde boy boy.
Çin'de kendi Amerika'da Trump belli.
Tabii yani küçücük küçücük kız çocukları video çekiyor değil mi yani hocam?
Evet.
Veya erkek çocukları bu.
batılı olmakla batıcılık karıştırıyoruz bence iki kavramı.
Ondan sonra tacizi konuşuyoruz değil mi küçük kız çocuklarına?
Çok karıştırıyoruz.
Normalde ailenin zaten paylaşmaması lazım kızı.
Tabii.
Yani kızın eline veriyor, bir de sen kendini paylaş diyoruz çocuk için.
Babalar çekiyor kızlarını hocam yani bu çok
Yani
Ya aslında
artık aştık yani biz.
genetik mi bozuldu acaba, erkeklerde neden böyle oldu? Bu tabii
Dejenerasyon bu.
Erkek onlar şey ne kraliçe ne prenses erkek, prenses erkek olmuşlar.
başka bir konu ama. Prenses. Hayır yani bir baba neden kızını böyle
Öyle diyorlar.
prenses, evet doğru.
paylaşsın? Bu kadarını en azından
Tabii
Prenses erkek.
paylaşmamalı.
yani.
Evet.
Korumaya almalı. Ben inanç kısmını da geçtim. İnanırsın inanmazsın ama etik değerler falan da var. Hani bir koru.